Tamam işte.
Sabaha kadar sabahta zaten geliyor akşama kadar olur, niye olmaz?
Ben şey diyorum, bahçeye gittim ki biraz daha gidiyoruz. Kuşbaşı gibi. O da olur. Eşittir köftelik et. Benim oğlan yemez bir tane huysuz.
Çek de. Hangisi?
Bak.
Ben burada varken başka yere gidip çekiyor. Bravo sana.
Ana. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nargile çekerken de bunu çekiyor.
Selam.
Yusuf parlamış.
Yusuf abi.
Kıpkırmızı olmuş lan maşallah.
Abi.
Lan yavaş çevir lan.
Yavaş çevir yavaş sen de.
Ben var ya.
Bir saattir anlatamıyorum ki lafı.
Nasıl iyi geçtin böyle?
Ben var ya.
Muhammed o tarafa gitme.
Ne var burada?
Ağaç var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Senin arabana bakmaya. Ben senin arabana bakmayacaktım ya.
Tamam bir merhamet lan dur lan. Sakin ol.
Çocuk ya.
Sen kimin oğlusun ya?
Bu kimin lan?
Bu kuzeni.
Bu nereden
Veriyorsan ver. Nargileye kapma hemen.
Çevir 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 bırak
Çevir çevir he yakma.
Çevir yavaş çevir yavaş hızlı çevirme. Uğur hoş gelmişsin.
Hoş bulduk abi.
Sizi bekliyorum abi işte.
Niye gelmedin Cuma'ya?
Allah razı olsun da adam uzattı da uzattı.
İkinci Cuma değil şurada başka camide kıldık.
Ya geç mi kıldılar?
Üçü, üç buçukta başladılar.
Ana.
Bana delikanlı demedin ama.
Öyle anlatıyor.
Bana delikanlı demedin ama.
Abi selamünaleyküm.
Sağ olun. Aleykümselam. İyiyim abi. Nasıl?
Amca diyecekti de neyse. Abi
Aleykümselam, aleykümselam. Ellerim dolu. Selamünaleyküm. Gençler nasılsın? Bak Taci bak. Taci kap. İki şeker.
Beni döndüreceksin şimdi sen ya.
İki şeker mi dört şeker mi? Taci.
Dört şeker abi.
Bak iki tane attım, iki tane getir.
Onu içemeyeceğiz. On dakikada çeviririz. Sana onu içmeyeceğim. Bir yandan nargile al ki onu içeceğim.
Uğur. Bakın yine kam kameramanla sövmüşsün.
Bir daha çekmeyeceğim arkadaşlar. Kimseye çekmeyeceğim bir daha. Son, son kamera çek.
Herkes herkes
Vallahi herkes laf ediyor ya. Ulan kendi görüntümüz bile yok. Şeye millet çeke çeke.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
getirmese suç ortağım getirse o da suç.
Vallahi billahi adamlar koşa koşa getirdin mi kamera diyorlar, ondan sonra şey yapıyorlar. Son bir daha zaten. Hadi Ebu Bekir.
on iki tane adam Herhalde koyacağım ortağım.
Ebu Bekir.
Tamam da kardeşim.
Muhammed.
Adam kameraman. Ben
Muhammed.
Hayırlı Bakalım arabana ya.
Lan ben de olayım lan şimdi.
Ben iki eline vuracağım, üç eline vuracağım. Ama hala da düşünüyorum vermezsem var.
<laughs>
Sonra ben pişirdim diye.
Ama iki ay sen hevesini alırsın. Onu ben şimdi şimdi bende ne araba var?
Çevir şimdi bak Oğuz fırçayı atar, ben söyleyeyim ha. Atsana buna da fırça. Yavaş çeviriyor. Hızlı çeviriyor.
Ne çek la?
Emmoğlu.
E çektim hepsini.
Beni de çektim orta.
Sen de çektim.
O tarafında sen iç, o tarafında ben içeyim.
Yandan çekseydin beni.
Çay da harika olmuş ama.
Ne çay gidiyor?
Herkes geldiyse tamammış ya.
Çayım hazır, orada bekliyoruz zaten. De
Al Oğuz. Abi şurayı hazırlayın.
Hemen geçeft. Hemen geçeft yine.
Hepsi taksici.
hemen Adam iyi ki adamdan iyi ki bir
Kayıtları da geçsin. Bu vatandaşı yuttum şimdi. Lades'te.
Arabandan memnun musun?
Duydular.
Memnunum abi.
Yedi mi lan seni?
Yuttum onu.
Ben, sen mi yedin?
Ama suyun Yok ya, suyun içinde bırak.
Oğlum Ben sana dedim bu adam, ben lades diyordum. Ben bunu bir, bir gün yemişim yok da.
Ya ben suyun içinde bırakıverdi elime, ben de almak zorunda kaldım.
Ahmet abi aleykümselam.
O gün yaptınız lades.
Hala geçen gün Havuzda.
Becerebilmiş miyim?
Neyi?
Kuzuyu.
Ha güzel olmuş.
Ahmet, Ahmet abi kızdın mı bana?
Nefes alıp.
Kızdım tabii lan.
Niye kızıyorsun abi?
Olacak değil.
Ne?
Sa şey çıkarttım. E, Tut
Söyle bakayım.
Bilmem niye kızdın ben bilmiyorum ki.
Tuttu.
Niye geç geldin diye kızdın bana, ben biliyorum.
Tuttu neyse suya.
Bir ben
En son kim geldi ya? Buraları temizleteceğim.
Tuttum ama gömleği alacağım.
En son kim geldi?
Ben. ben.
Ha Yusuf.
En son bunlar geldi.
Şaban geldi arkamdan.
Hayır biz sabah ondan bu yana buradayız.
Şaban'dan burada.
Biz tabii Şaban, ben, Ozan.
Hayır ne oldu?
Biz, e, yani en son gelene temizliği yaptıracağız onun için.
Alakası
Tık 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 lades.
Ortam. Ne?
Ben de olmuş.
Ortağım seni şey yapıyorum ya. Böyle çekiyorum bak. Yani yak...
Şu kuzunun başındakiler çekiyor ya.
Çektim abi onları, çek.
Beni çekmedin gel. Alo.
Neredesin abi? Ağacın arkasına saklanma. Kafanı da kaldır.
Onu yakın çek biraz. Orada şeyde göstersene. Çay şeysini.
Yavaş çevir lan, yavaş çevir.
Oradan böyle bir de fotoğraf çekin lan. Hadi fotoğrafı ben çekeyim.
Aşçıbaşı burada.
Uğur Bey. Aşağı su mu kattın? Niye ya?
Oo.
Bitmiş suyu ve
Abim bakırdan da semazenimiz var he.
Semazen değil, semaver.
Semaver pardon. Semazen, semaver.
Semazen değil bu.
Yavaş yavaş yavaş. Tam şey diyor taş. Taş.
Çinko'da, Çinko'dan şey, e, Şaban'ın nargile.
İşte bilmeyen böyle yapar. Suyu alır, döker, boşaltıverir, alttan da su kaçırır. Beşir dayı.
Söyle.
Ya senin önceden
Ya internetlere inşallah.
Vallahi bak.
Bak gazeteye girin bir, bir de internete mi gireceğiz?
He vallahi ya.
Senin önceden Beşir dayı senin önceden bir bıyıkların vardı. Ne oldu o bıyıklara?
Erkeğin bıyığı görüyor ya, ağaçımı görüyor.
Çekmiş Beşir abi çekmiş bir de şeyi almış bir gazetesini. Bak diyor ben gazeteye çıktım diyor.
Ne kadar meşhur olmuştur gözünü seveyim benim meşhur.
Tepemiz var.
Sen şimdi internete koydun muydu?
Abdurrahman abi ev sahibi olarak evet abi.
Bırak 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 bırak.
Duygularını e, duymak istiyoruz abicim.
Benim duygularım.
Yusuf hayırdır ya, gençleşmişsin maşallah ya.
Nasıl hissediyorsun abi?
Gel takılacağız diyor. Bak görüyor musun?
Yusuf abi.
Arabanın sesini duydunuz mu? Lan çekme beni lan.
Hacı Yusuf.
Arabasını çek, arabasını.
Şey.
Yusuf. Hayırdır ya, gençleşmişsin ya.
Abi harbiden ya.
Ama yoksa de var mı?
Abi çek çek.
Abicim şey geliyor.
Cenaze mi geçiyor?
Konyalı.
Ortak hızlı zoomlama şey yapmıyor.
Koyun burada. Şey koyun değil de kuzu.
La, o tahta koymak lazım oraya la.
Şabancım şekeri.
Yok. Şey. Beyler benim böbreğim yarım. Böbreği yemek istiyorum.
Arkadaşlar bu
Getir. Kağıtın üstüne takarız ya.
Tabaklara koyalım ya.
yemek için mi bu?
Yok abi.
Arkadaşlar
Yok abi, toprağı açacağız biraz sonra gömeceğiz.
Rahmetli olmuş değil mi?
Ayıp ayıp.
Dur lan bu bekar onun için. Bir yeri şişer bunun.
Hafız bir oku var şey açılış
Hala buna erimez mi? Erir mi?
Erir erir.
E ne yapacağız?
Açılış yapmadan bir okuyalım.
Dur lan dur sökme orada orada da sökme.
Söksün lan.
Allah Allah. Sökme buraya koyunca sökeceğiz.
Baba bir tahta koysaydık şey, ya da kağıt seren beyaz kağıt.
Ya iyi de tahtayı silip tahtanın üzerine koysanıza.
Ya keşke tepsi getirseydik ya.
Ebu Bekir. Ebu Bekir.
Abi tahta yavru.
Abicim gel.
Ben böyle yaptım.
Seni çekiyorum gel.
Verir mi canım eti yakar mı onu yakmaz
Evet.
Kaç para veriyorsun? Röportaj için. Hani mikrofon nerede?
Tut bakayım çek biraz.
Kuzuyu çek, kuzuyu çek. En önemli şu an burada kuzu.
<laughs> Başrol kuzu. Kuzu ve
Sırayla.
İki tane cumartesi.
Böbreğimi delmişler be. Böbreğimi delmişler.
Abdurrahman abi.
Abicim
Sana böbrek lazım değil mi Selim?
e, kimse e, arasından bir şey yemesin ha ona göre çekiyorum.
Boş mu dönüyor ya? Boşta dönüyor. Bu çıktı abi. Boşta dönüyor.
Yani.
Çeksene abi.
Olsan şuraya atıyorsunuz. Abi boşta dönüyor.
Bir yolda bırakınca
Boşta dönüyor.
E, marketlerde yazıyor. Diebstahl lohnt sich nicht diyor. Kamera video bu überwacht diyor.
Verle bir. Verle onu.
Mama böyle bir tane pense getirsene. Pişmiş mi la?
Ne getireyim?
Pense pense.
Bir tane daha getir.
Pişmiş ne demek lan?
Sen zavallı kuzuya işkence etmeyin abicim.
Bak Bayburtlu değil mi?
Abi siz şöyle bir oturun isterseniz.
Yani biz
Bu işi herhalde şey yapamayacağız biz çünkü. Kameraman kalsın gerisi otursun diyorum.
Ucu önemli değil ki bunu çekeceğiz.
Abi kamera, kameranın önüne geçmeyin ya.
Ha.
Tamam şurada çekiyoruz.
Abi bir pense daha lazım.
Muhammed Ali getirirse gelecek.
Abi parça parça koy.